Merhaba arkadaşlar. Şu an sizlerle Sarı Prenses cikletimizin kızım, kızım ağzını boşalt kızım. Hadi kızım. Hadi benim canım kızım. Gıdosunu yedim, hadi gıdosunu yedim. Senin ağzını yiyeyim haydi. Hadi aslan kızım. Aslan kızım benim be. Maşallah sübhanallah sana. Arkadaşlar, Sarı Prenses yavrularımız yumurta, maşallahınızı alırım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı